Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. 42 yaşındaki eski futbolcu Ersen Martin kalp krizi geçirdi. Beşiktaş ve Trabzonspor formalarını giyen eski futbolcunun aort damarında yırtık tespit edildi. Ersen Martin İstanbul Siyami Ersek Kalp Hastanesi'nde ameliyata alındı. Ersen Martin'in hayati tehlikesi bulunuyor. Bir dönem Beşiktaş ve Trabzonspor'da da forma giyen 42 yaşındaki eski futbolcu Ersen Martin kalp krizi geçirdi. Aort damarında yırtık tespit edilen Ersen Martin İstanbul Siyami Ersek Kalp Hastanesi'nde ameliyata alındı. Ersen Martin İstanbul Siyami Ersek Kalp Hastanesi'nde. 2012-2013 sezonunda Eyüpspor'da futbolu bırakan Ersen Martin kariyerinde Beşiktaş ve Trabzonspor formaları da giymişti. Ersen Martin kariyeri boyunca 4 kez A milli takım forması giymişti. Ersen Martin'in hayati riski bulunuyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.